Sevgili öğrenciler merhaba. Bugünkü dersimizin konusu fonksiyonlar. Fonksiyon kavramı matematiğin her dalında önemli bir kavramdır. Her alanda karşımıza çıkan bir temel kavramdır. Örneğin fiziksel olayların, birçok fiziksel olayın yorumlanmasında, sözel problemlerin ifade edilmesinde bir fonksiyondan yararlanırız. Diyelim ki belli bir hızla hareket eden bir cismin belli bir süre sonundaki hızını veya konumunu tayin etmek için bir fonksiyon yardımıyla bu sonucu belirleyebiliriz. Veya piyasaya sürülen bir malın fiyatına göre belli bir süre sonraki talebin ne olacağını yine fiyatın bir fonksiyonu olarak belirleyebiliriz. Tabii bu tür örnekleri çoğaltabiliriz. Ancak bu örneklerin iyi anlaşılabilmesi için fonksiyon kavramını iyi algılamak gerekiyor. Fonksiyon kavramının ne olduğunu, fonksiyonun temel tanımının nasıl verilebileceğini şimdi Mehmet Hoca'dan rica edelim. Bize kısa olarak bu kavramı özetlesinler.
Minnetle. Şimdi aslında günlük hayatımızda da biz fonksiyona adını koymadan da kullanırız. Şimdi her ay evimize elektrik, su ve telefon faturaları gelir. Ve bu faturalarda gösterilen miktar kullandığımız elektriğe, suya ve konuşma sayımıza, zamanımıza bağlıdır. Aslında burada yapılan bir eşleme vardır. Eşleme, kullanılan elektrik miktarıyla faturada gösterilen miktar arasında bir eşleme vardır. Kullandığımız su miktarıyla faturada gösterilen miktar arasında bir eşleme vardır. Benzer şekilde bir manav tezgahına baktığımız zaman meyveler ve bu meyveler üzerine de fiyatları görürüz. Burada da gene bir eşleme söz konusudur. Meyvelerle onların fiyatları dediğimiz sayılar arasında eşlemeler vardır. Şimdi bütün bunlarda aslında birer fonksiyon söz konusudur. Şimdi matematik manada fonksiyon nedir? Bunu ben isterseniz tahtada açıklayayım.
Şimdi A ve B gibi boş kümeden farklı iki küme verildiğinde A'nın her elemanını B'nin bir ve yalnız bir elemanına gönderen bir eşlemeye biz bir fonksiyon diyoruz. Yani A'daki her eleman B'de bir elemanla eşlenecek ve A'daki her bir eleman B'de birden fazla elemanla eşlenmeyecek. Bunu isterseniz Venn şemasıyla şöyle göstereyim. Burada A kümesi olsun. Burada B kümesi olsun. A kümesi A, B, C, D harflerinden oluşsun basit olarak. B kümesi de 1, 2, 3, 4, 5 sayılarından oluşsun. Şimdi biz A'yı 3 ile, B'yi 1 ile, C'yi 4 ile ve D'yi de 5 ile eşleyelim. Şimdi bu acaba bir fonksiyon mudur? Bunu anlamak için şuna bakmamız lazım. A'daki her eleman eşlemeye girmiş midir? Evet, A, B, C, D eşlemeye girmiş. Peki A'daki bir eleman B'de birden fazla bir elemanla eşlenmiş mi? Ona bakacağız. Bakıyoruz. A sadece 3 ile, B sadece 1 ile, C sadece 4 ile, D de sadece 5 ile eşlenmiştir. O halde burada bir fonksiyon söz konusudur. Ama şöyle bir eşleme olsaydı mesela, gene A, B kümelerimiz aynı olsun. Burada A, B, C, D olsun. 1, 2, 3, 4, 5 gene burada olsun. Şimdi A 2 ile eşlensin, A 4 ile eşlensin, B 3 ile eşlensin, C 1 ile eşlensin, D de 5 ile eşlensin. Şimdi burada dikkat edersek A'daki eleman eşlemeye girmiş ama A elemanı, A'daki A elemanı hem 2 hem de 4 ile eşlenmiş. Dolayısıyla burada artık bir fonksiyon söz konusu olamaz. Çünkü bir eleman karşıda iki elemanla eşlenmiştir. Ya da başka bir eşlemeye bakayım. A şöyle, B bu olsun. Gene A, B, C, D burada. 1, 2, 3, 4, 5 burada olsun. Şimdi A 2 ile eşlensin, B 4 ile eşlensin, D de 3 ile eşlensin. Şimdi burada bir eşleme var. Ama dikkat ederseniz A kümesindeki C elemanı B'de bir elemanla eşlenmemiş. Dolayısıyla burada da bir fonksiyondan söz edemeyiz. Demek ki elimizde fonksiyon örneği olarak tek bu var. Şimdi biz bunu şu şekilde gösteririz. A'dan B'ye ve bu eşlemeye de F dersek bunu A'dan B'ye F şeklinde bir fonksiyon olarak ifade edebiliriz. Şimdi biz bu fonksiyonu Venn şemasıyla böyle gösterebildiğimiz gibi şöyle ikililerle de gösterebiliriz. Bu yazdığımız ikililerde birinci terimler A'nın elemanı olacak. A kümesi elemanları olacak. İşte birincisi A. Şimdi ikinci terim A kiminle eşlenmiş? 3 ile. İkinci terim olarak 3 yazıyorum. İkinci olarak B'yi alıyorum. B kiminle eşlenmiş? 1 ile. B virgül 1 yazıyorum. Üçüncü C'yi alıyorum. C virgül C 4 ile eşlenmiş ve D de 5 ile eşlenmiş.
Şimdi burada yani ikililerle verdiğimiz zaman bakıyoruz, birinci terimler hepsi A'nın elemanları, A kümesinin elemanları, ikinci terimler ise B kümesinin elemanlarıdır. Şimdi burada biz A kümesinin bu fonksiyonla eşlendiği 3'e, 3 sayısına A'nın F altındaki görüntüsü diyoruz ve FA eşittir 3 biçimini yazıyoruz. Benzer şekilde B'nin eşlendiği 1 sayısına B'nin F altındaki görüntüsü diyoruz. FB eşittir 1 yazıyoruz. C'nin görüntüsü FC diyoruz, buna 4 ile gösteriyoruz ve FD de 5 biçiminde gösteriyoruz. Şimdi bir fonksiyonda A kümesi var, B kümesi var. Buradaki A kümesine biz fonksiyonun tanım kümesi diyoruz. B kümesine de fonksiyonun değer kümesi diyoruz. Bundan başka bir üçüncü kümemiz daha var. O da şu. Bu A'nın elemanlarının görüntülerinin oluşturduğu küme var. Bakın burada 3, 1, 4 ve 5. Buna da biz fonksiyonun görüntü kümesi diyoruz. Ve FA ile gösteriyoruz. O halde FA ne oldu? 1 oldu. Sırayla yazıyorum. 3 oldu. 4 ve 5 oldu. Dikkat ederseniz fonksiyonun görüntü kümesi değer kümesinin bir alt kümesidir. Şimdi şu tahtamızı sileyim. Şimdi gene bir A kümesi alayım. Şöyle olsun. 0, 1, 2, 3 olsun. Bir B kümesi olarak şunu alayım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 olsun. Şimdi burada gene bir f fonksiyonu şöyle ikililerle ifade edeceğim. 0,0, 1,2, 2,4 ve 3,6. Şimdi bu fonksiyon mu? Bakacağım. A 0, 1, 2, 3 elemanları hakikaten eşlemeye girmişler. Ve her bir eleman da tek bir elemanla eşlenmiş. Dolayısıyla bu A'dan B'ye bir fonksiyondur. Şimdi bu fonksiyonda aslında ben bu ikilileri yazarken size söylemeden gizlice bir kural uyguladım. Dikkat ederseniz burada şuradan başlayayım. 6 3'ün 2 katıdır. 4 2'nin 2 katıdır. 2 1'in 2 katıdır. 0 da 0'ın 2 katıdır. İşte biz burada bu fonksiyonda özellikle eleman sayıları çok fazla sayılamayacak kadar kalabalık fonksiyonları her zaman böyle ikililerle ifade etmemiz mümkün değildir. İşte o zaman bu biraz önce söylediğim bu ikilileri oluşturan nesne elemanlar arasındaki ortak ilişkiyi ararız. İşte burada nedir? Bir eleman bakın ne yapmış? Bu elemanı x ile gösterirsem bu eleman iki katıyla eşlenmiş. O halde biz bu fonksiyonu işte fx, x elemanının görüntüsü bunun iki katı olduğuna göre fx eşittir 2x biçiminde ifade ederiz. O halde daha açık biçimde yazarsak f fonksiyonu a'dan b'ye fx eşittir 2x biçiminde gösteririz. Şimdi artık burada A kümesi bizce bilindiği için elimizde kuralımız var. Bu kurala göre herhangi bir elemanın görüntüsünü rahatlıkla bulabiliriz. Mesela F1 dediğim zaman 2 çarpı 1 bu 2'ye eşit olacak. F3 dediğim zaman 2 çarpı 3 bu eşittir 6 olacak. Böylece artık fonksiyonun kuralı belli olduktan sonra, tanım kümesi de açıkça belli olduktan sonra bu fonksiyonu ifade etmek mümkün. Şimdi bir noktaya daha dikkatini çekmek isterim. Fonksiyonda önemli olan 3 nesne vardır. Birincisi fonksiyonun tanım kümesidir. İkincisi fonksiyonun değer kümesidir. Üçüncüsü de tanım kümesindeki bir eleman değer kümesine hangi kuralla gidiyor, hangi reçeteyle gidiyor, bunun ifade edildiği kuraldır. Şimdi mesela bizim burada bu fonksiyonda A kümesi 0, 1, 2, 3'ten oluşuyor. Biz bir g fonksiyonu şöyle tanımlarsak R'den R'ye gx eşittir 2x biçiminde yazarsam, bakın bu her gerçel sayıyı iki katına gönderiyor. Ama buradaki fonksiyon ise sadece A kümesindeki elemanları iki katına gönderiyor. Dolayısıyla bu iki fonksiyon birbirinden farklıdır. Yani tekrar edersek fonksiyonda tanım kümesi açıkça bilinmelidir, değer kümesi açıkça bilinmelidir, bir de kural açıkça bilinmelidir. Bilmiyorum, fonksiyonla ilgili bu kadar açıklama yeterli midir hocam?
Zannederim yeterli. Teşekkür ederim. Yalçın Bey, şimdi sizden de şunu rica edelim. Mehmet Bey'in söylediği kavramların örneklendirilmesini, özellikle bizim derslerimizde tanım kümesi de, değer kümesi de gerçel sayılar olan fonksiyonlar söz konusu olacaktır. Dolayısıyla kuralı verilen bir fonksiyonun tanım ve değer kümesinin belirlenmesi için bir iki örnek verir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle Mehmet Hoca bir fonksiyonun tanımlı olabilmesi için üç ögesinin bilinmesi gerektiği üzerinde durdu. Birisi tanım kümesi, diğeri değer kümesi, diğeri de bu fonksiyonu veren kural. Uygulamada genellikle tanım ve değer kümelerinden bahsedilmez. Sadece kuralı verilir fonksiyonun. Dolayısıyla bu durumda gizli bir anlaşma vardır. Tanım ve değer kümelerini bulmak için bu kuralı sağlayan x'lerin, x gerçel sayılarının en geniş kümesi tanım kümesi olarak adlandırılır. Şimdi bunu tahtada bir iki örnekle belirlemeye çalışalım. Örneğin y eşittir fx, o da kök içinde 2x eksi 1 fonksiyonunu göz önüne alalım.
Burada ne tanım kümesi belirlenmiştir, ne de değer kümesi belirlenmiştir. Dolayısıyla tanım kümesi bu fonksiyonu anlamlı yapan, yani bu eşitliği anlamlı yapan en geniş x'lerin kümesi olarak adlandırılıyor. Şuraya eksi 1 yazsak mesela, 2 çarpı eksi 1, eksi 2, eksi 1, kök içinde eksi 3 ifadesini buluruz ki kök içine negatif yapan bir sayıda kökün tanımlı olmadığını biliyoruz. Bu halde ne yapmamız gerekiyor? Bu kökün içini pozitif ya da sıfır yapan x'lerin kümesini bulmamız gerekiyor. Onları bulabilmek için 2x eksi 1 büyük eşit 0 eşitsizliğini çözeriz. Onun çözümünü daha önce görmüştük. 2x büyük eşit 1. Buradan da her iki tarafı 2'ye bölerek x büyük eşit 1 bölü 2 buluruz. Bu da kümesel olarak yazılırsa, tanım kümesini de df ile gösterirsek 1 bölü 2'den büyük olan tüm sayıların kümesidir. 1 bölü 2 artı sonsuz kümesi tanım kümesi olacaktır. Bir başka örnek verelim.
Örneğe geçmeden önce ben bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi burada kök kuvveti 2, karekök dediğimize göre.
Evet.
Peki kök kuvveti 3 olsaydı ne yapacaktı öğrencimiz?
Kök kuvveti 3 olsaydı tüm gerçel sayılarda tanımlı olur diyecekti. Kök kuvveti çift olduğunda kök içini negatif yapan değerlerde fonksiyonumuz tanımlı değildir. Ama tek kuvvetli olursa o zaman negatif sayılarda da tanımlıdır. Bu nedenle burada bu yeterli olacak herhalde. Şimdi ikinci bir örneği verelim. İkinci örneğimizde y eşittir fx x kare artı 1 bölü x kare eksi 1 olsun. Böyle bir fonksiyon verildiğinde paydayı 0 yapan değerlerde fonksiyonumuz tanımlı değildir diyebiliriz. Çünkü 1 bölü 0 bir gerçel sayı değildir. Dolayısıyla paydayı 0 yapan bir değer varsa o değerde bu fonksiyonumuz tanımlı olmayacaktır. Onu da bulabilmek için paydadaki x'li ifadeyi 0'a eşitleriz. Yani x kare eşit eksi 1 eşittir 0 yaparız. Bu denklemi çözdüğümüzde elde ettiğimiz değerler x eşittir artı eksi 1 olarak elde edilir. Ve bizim tanım kümemiz gerçel sayılar kümesinden bu iki sayıyı atmakla elde ettiğimiz küme olur. Yani df eşittir reel sayılar kümesinden Eksi 1'i ve 1'i atmakla elde ettiğimiz kümedir. Sanıyorum bu kadar yeterli tanım kümesi konusunda.
Fonksiyonların değer kümesinden de biraz söz eder misin? Söz gelişi yukarıdaki verilen birinci örneğinizdeki fonksiyonumuzun değerler kümesi ne olur?
Şimdi değer kümesi olarak genel olarak aldığımız şey reel sayılar kümesidir. Ama görüntü kümesinden de bahsetmek istersek, görüntü kümesi buradaki şu eşitliği anlamlı yapan y'lerin kümesidir. Şimdi x'e herhangi bir değer verdiğimizde, x'e herhangi bir sayı verdiğimizde şuradaki sayı daima ve daima pozitif olacaktır. Köklü ifadenin pozitif olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla ilk fonksiyonun görüntü kümesi, onu RF ile gösterelim isterseniz. Ne olacaktır? Pozitif gerçel sayılar kümesi ya da 0 artı sonsuz aralığı olacaktır. Ancak buraya geldiğimizde bunun değer kümesini öyle basit bir şekilde bir yolla belirlememiz mümkün değil.
Değeri belirleriz, R deriz de ama görüntüde sorun çıkarmıyor.
Görüntüde, evet, görüntüde grafikle en temizi bunu görmek gerekir.
Onu galiba grafikle en temiz, en net görmek daha doğru.
Sanıyorum yeterli.
Yeterli. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Mehmet Hoca, şimdi fonksiyonların tanım ve değer kümelerinden söz ettik. Zannediyorum biraz da grafik, bir fonksiyonun grafiği nedir? Onu tanımlayıp bize açıklayıcı bir örnek verir misiniz?
Memnuniyetle ben de tahtaya geçeyim. Şimdi daha önce de söylemiştik. İnsanoğlu görünce daha iyi anlıyor, daha iyi kavruyor, daha iyi değerlendiriyor. Bu nedenle fonksiyonları da daha iyi anlamak için onların resmini çizmekte fayda var. Şimdi siz beni görüyorsunuz şu anda, resmimi görüyorsunuz. Dolayısıyla benim şişman mı, zayıf mı, uzun boylu mu, kısa boylu mu, gözlüklü mü, gözlüksüz mü olduğuma karar kolaylıkla verebilirsiniz. Benzer işlemi biz fonksiyonlarda, şimdi o karmaşık ifadelerde biraz önce Yalçın Hoca yazdı. Öyle bir karmaşık ifade nasıl davranır? Bunu ancak biz net olarak fonksiyonun grafiğinde görebiliriz. Şimdi fonksiyon biliyorsunuz biraz önce söylemiştik. İkililer kümesiydi aslında. Şimdi o ikililerde nedir o? X virgül Y biçiminde ikililer kümesi. Burada y'ler fx biçiminde. Tabi fonksiyonumuzu biz f fonksiyonu A'dan B dersek x de A kümesinin elemanı olacak. Tabii ki doğal olarak fx de B'nin elemanı olacak. Bu tür ikililer kümesi aslında fonksiyondu. Şimdi bu ikililer kümesini biz matematikte aslında bu ikililer kümesini de fonksiyonun grafiği denir ama
Y eşit fx herhalde hocam orası.
pardon, y eşittir f. Evet.
Matematikte aslında bu ikililer kümesine de fonksiyonun grafiği denir ama biz daha çok daha önceki derslerimizde görmüştük. İkilileri düzlemin noktalarıyla temsil edebiliyorduk. İşte bu ikililere düzlemde karşı gelen noktaların kümesine fonksiyonun grafiği diyeceğiz. Peki bunu nasıl yaparız? Şimdi bir basit bir örnek vereyim. Şimdi A kümesi A, B, C'den oluşsun. B kümesi de eksi 1, 1, 2'den oluşsun. Şimdi fonksiyonumuz da şu olsun. F fonksiyonu A virgül eksi 1 olsun, B virgül 1 olsun, C virgül 2 olsun. Şimdi bu fonksiyonun grafiği nasıl bir şeydir? Bunun için gene daha önce yaptığımız gibi düzlemde birbirine dik iki doğru alıyoruz. Bu iki doğrudan yatay eksende tanım kümesinin elemanlarını noktalarla temsil ediyoruz. Mesela şu nokta A olsun, bu nokta B olsun, şu nokta da C olsun. Değer kümesinin elemanlarını da düşey eksen üzerinde temsil ediyoruz. Bu gerçel sayılarda uygun olması için şuraya eksi 1 diyelim, buraya artı 1 diyelim, buraya da 2 diyelim. Şimdi nedir fonksiyonumuz? A virgül eksi 1. O halde A'dan yatay ekseni çizdiğimiz dikme ile B'den düşey ekseni eksi 1'den düşey ekseni çizdiğimiz dikmenin kesiştiği şu nokta var. A virgül eksi 1 ikilisine karşı gelen nokta bu. B virgül 1'e karşılık gelen nokta, daha önceden biliyoruz bunları. Şu nokta. A virgül 2'ye karşılık gelen nokta da şu noktadır. İşte bu üç noktaya, sadece bu üç noktaya,
Hocam C virgül 2 olacaktı.
pardon, doğru, C virgül 2.
Orada bir
İşte sadece bu üç noktaya biz fonksiyonun grafiği diyoruz. Ama tabii ki genelde biz fonksiyonlarımız, üzerine çalıştığımız fonksiyonların tanım kümeleri gerçel sayıların alt kümeleridir. Dolayısıyla aralıklardır ya da aralıkların birleşimi şeklindedir. Şimdi o durumda grafikler tabii ki genel olarak bir eğri olarak karşımıza çıkar. O tür grafikleri ayrıntı olarak gelecek dersimizde inceleyeceğiz. Sanıyorum fonksiyon grafiği konusunda ilk bilgi olarak bu kadar yeterlidir.
Evet, yeterli. Zaten bir sonraki dersimizin konusu da fonksiyon grafikleri olacak. O zaman grafik konusu üzerinde ayrıntılı olarak duracağız. Yönetmenimiz bize ayrılan sürenin bittiğini işaret ediyorlar. Dolayısıyla bugünkü dersimiz burada bitiyor. Gelecek derste buluşmak üzere. Hoşça kalınız diyoruz.
Hoşçakalın.